Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz.
Törenimiz yılın kuru yemiş markası ödülüyle devam ediyor ve Peyman CEO'su Kaan Baral'ı alkışlarınızla tabii ki yine sahneye davet ediyoruz. Kaan Bey.
Bahçeden Çitlio ve Nuts markaları ile sektörün önemli oyuncularından Peyman bu kategorinin haklı sahibi oluyor diyebiliriz aslında, değil mi?
Bence de öyle.
Hepimizin çok sevdiği,
Ve Kaan Bey geldiler. Efendim kutluyoruz.
evimde hep bulunan bir marka hakikaten. Tebrik ediyoruz, buyurun.
Bu ödülü almaktan dolayı tüm Peyman ailesi olarak çok büyük gurur duyduk. Bu ödülü bize layık gören Lider Marka Komitesi'ne ve bu organizasyonu düzenleyen tüm emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Biz Peyman olarak sektörün inovatif ve ilklerine imza atan bir şirket olmaya çalışıyoruz. Burada bizim Çitlio, Çitlio Kara Şimşek, Bahçeden ve Nuts markalarımız var. Biz bu markaları hem Türkiye'de hem de yurt dışında 50'den fazla ülkeye ihraç ediyoruz. Ve de bu başarımızı bu ödülle taçlandırdığı için çok teşekkür ediyorum. Tüm herkese, tüm konuklara eğlenceli bir akşam diliyorum. Sağ olun.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Bir fotoğraf müsaadenizle. Biz de bütün Peyman ailesini kutluyoruz. Bol bol kara şimşek çıtlayalım inşallah.
Tuzsuzu benim favorim. Hep evde bulunuyor.
Eğer yanında spor salonu paketi hediye verecekseniz her gün çıtlarım ben. <laughs> Çok teşekkürler. Alkışlarınızla yerine uğurluyoruz.